Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, sağlık ve mutluluk dileklerimle bu videomuza başlıyoruz. Bir motif videosu. Ee, işin aslı ortası böyle olan motif daha önce hiç yapmadım. Bu benim e, böyle ortası kutucuklu olarak kareli bir şekilde olan ilk modelim. İlginç geldi, değişik geldi. Buralar genelde hep aynı, tekrarlanıyor ama hep e, ya direkt hanım, bilen, e, hanım dilendi modelinde olduğu gibi başlıyordu ya da yuvarlak başlayıp sonra biz bunu kareye dönüştürüyorduk. Ama bu direkt böyle çok ilginç geldi. Bilmem, e, hoşuma gitti. Sizinle de paylaşmak istedim. Arkadaşlar ortasını sarıyla yapmayı düşünüyorum. Böyle canlı bir sarım var. Onunla yapmayı düşünüyorum. Onunla başlayacağım. Ee, video e, başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Takip ederseniz, zil, e, bildirim zilini açarsanız videolarımdan haberdar olursunuz. Beni de desteklemiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar ipimi doladım. Başlıyorum. Bu e, ince bir ipti. Ben bunu üç kat sararak kullanıyorum. Ancak normal kalınlığa erişti. Hani görüntü ilginizi çektiyse aklınıza gelebilecek soruyu cevaplandırmak isterim. Şimdi başlangıcımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane zincir çekiyorum. Neden? Şöyle şu kutucukların her birisi için arkadaşlar iki zincir atlayarak bir sonraki kutucuğa geçeceğim. iki, dört, altı. Şu aradaki direkleri de düşünürsek dokuz tane yaptım o yüzden. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığ üstü alıyorum. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beşincinin içerisine şu şekilde beşincinin içerisine batıyorum. Bu benim ilk kutucuğum oluyor. Bakın. Şimdi arada bir, iki zincir çekiyorum. Yine tığ üstü alıyorum. iki tane atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Bu ikinci kutucuğum. Bir, iki zincir çekiyorum. Şöyle bakıyorum. Yani mesela şu bana biraz küçük geldi. Arkadaşlar. Hemen söküyorum. beş değildi demek ki altıncı kutucuğun zincirin içine batmam gerekiyor. Görüntü istediğiniz güzellikte değilse hemen sökün arkadaşlar. İlerlemeden. Çünkü ilerleyince sökmek daha zor geliyor insana. İki tane atlıyoruz. iki zincir çekiyoruz. iki tane atlıyoruz. iki zincir çekiyorum ve burada sonuncuya, sonuncu zincirime batıyorum. Şöyle kutucuklarım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Şimdi şuradaki kutucuğun şey trabzanın üzerine Bir tane trabzan yaptım. İki zincir çekiyorum. Yine tığ üstü alıp bir sonraki trabzan üzerine kafeslerimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Yine iki zincir çekiyorum. Bu sefer bir iki tane atlayıp şuradaki üçüncüye gelecek şekilde arkadaşlar kafesimi oluşturdum. Ya da kutucuğum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine dönüyorum. Tığ üstü alıyorum ve buradaki trabzanın üzerine kafesimi oluşturuyorum. İki zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzana. Ortası bu şekilde olacak arkadaşlar. Çok keyifli oluyor. Hiç zorluğu yok. Üçüncünün içine batıyorum. Bakın. Kutucuklarımı oluşturuyorum. Bu ipi de burada gezdireceğim. O yüzden hemen kesmedim. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi buraya bir, iki, üç tane trabzan yaptım. Eksik ya da hatalı yapmak istemiyorum. Hemen bakmak istiyorum arkadaşlar. üç, altı, dokuz tane olacak toplamda. Evet, üç tane yaptım. Şimdi tığ üstü aldım. Şuradaki trabzan üzerine bir tane yaptım. dört oldu. Bir sonraki kutucuğun içerisine bir, iki tane yaptım. altı oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Trabzan üzerine hemen yaptım. yedi oldu. Şimdi trabzanın son kutucuğun içerisine yapıyorum sekiz ve dokuz. Şimdi köşemi yapıyorum. üç zincir çektim. Tığ üstü aldım. Yine aynı köşenin içerisine bir, iki, üç tane yaptım. Şimdi şuradaki trabzan üzerine dördüncüyü yaptım. Bir sonraki kutucuğun içerisine beş ve altıyı yaptım. Hemen trabzan üzerine yedinci yap trabzanımı yaptım. Bir sonrakine sekiz ve dokuzu yaptım. Şimdi üç zincir çekiyor, köşemi tamamlıyorum. Anlaşıldı mı? Bir daha söyleyeyim. Bakın şimdi buradan başlarken hemen bir, iki, üç tane trabzanımı yaptım. Açık renk olduğu için görünüyor ve anlaşılıyor diye düşünüyorum. Tığ üstü aldım. Şuradaki trabzanın üzerine hemen bir tane yaptım. Bu benim dördüncüsü. Yani ilk kutucuğa dört tane yapıyorum. Sonrakine kutucuğun içerisine iki tane yapıyorum. beş ile altıyı. Tığ üstü alıyorum. Buradaki trabzanın üzerine batıyorum. Bu benim yedinci trabzanım. Tığ üstü alıyorum. sekiz ve dokuzu yapıyorum. Ve bu köşe bitti. Şimdi üç zincirimi çekiyorum. Ve bu köşenin başlangıçta dört tane yapıyoruz. üç tane yapıyoruz. Ee, şuradaki trabzanla dört olacak. bir, iki, üç. Trabzanın üzerine yapıyorum. dört. Kutunun içine yapıyorum. beş, altı. Trabzan üzerine yedi, Bir sonraki köşeye sekiz ve dokuz. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şuradaki ilk üç zincir çektiğim kısma kaydırma yapıp bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şu büyük ipi de kesiyorum. O beni görsel olarak rahatsız ediyor. Şöyle durunca sizi rahatsız ediyor mu acaba? Evet. Penceremiz hazır. Ee, evet, pencere gibi oldu gerçekten. Şimdi diğer rengime geçiyorum arkadaşlar. Diğer rengim değişik bir kahverengi tonu kullanacağım arkadaşlar. Yani şu an elimde olan renklerden biri. İplerin e, kalitesi, kalınlığı, inceliğinin aynı olmasına çalışıyorum. O yüzden bunlar aynı değil. Bu akrilik komple. Şimdi ipimi sabitliyorum. Ayarlıyorum. Alıyorum. Herhangi bir köşesinden başlıyorum arkadaşlar. Şurayı yapacağız şimdi. Burada yeşille yaptığım kısım var ya. Orayı yapacağız. Bakın nasıl yapmışız. Onu da bunun üzerinden göstereyim. Yaparken ön bilginiz olmuş olsun. Şimdi burada dokuz tane vardı ya. Bu dokuz tanenin içerisinde köşelere başlama şeklinde bakın. Şurada ilk e, trabzandan başlamışız. Bir kafes oluşturmuşuz. Bir tane atlayarak. Yani üstte bir zincir çekiyorsanız alttan bir zincir atlıyorsunuz. İki zincir çekiyorsanız iki tane atlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir kutu, iki kutu, üç kutu, dört kutu yapılmış. Dokuz taneydi. Dört tane yapılmış. Sonra bir zincir çekilip içine batılmış. Bakın burada köşe oluşturulmuş. Yine aynı şekilde. Şimdi köşeden başlayalım. Tığımı hazırladım. Şuradan, şuradaki tepe noktasından başlıyorum arkadaşlar. Yani son trabzanın üzerine ipimi sabitliyorum. Hatta şöyle yapayım. Bu ipi de şu şekilde gezdireyim. İçinde gezdireyim bak. Bu da bir gezdirme taktiği arkadaşlar. Bu da hiç sökülmez. Hiçbir problem olmaz. Sonra bunu kesersiniz şöyle. Şimdi burada üç zincir çektim. Hatta bir, bir ilk bağlantısını da bir zincir sayarsam dört oldu. Tığ üstü alıyorum. Boşluğun içerisine bir tane trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bu benim köşem olmuş oluyor. Aynı yere bir daha batıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. Şuradaki dokuz tane trabzan vardı ya burada. İlkine bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane trabzan atlıyorum. Bir sonrakine bir trabzan. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan atlıyorum. Bir sonrakine trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonrakine trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonrakine Yani sonuncusuna trabzan yapıyorum arkadaşlar. Şimdi arada bir zincir çektim. Boşluğun içerisine köşeye battım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere bir daha battım. Bir zincir çektim. İlk trabzanımın üzerine bir tane yaptım. Şimdi birer tane atlıyorum. Bir zincir çekiyorum arada ve bir trabzan atlayarak arkadaşlar şu şekilde ilerliyorum. Bakın. Hiçbir zorluğu yok. İnanın gerçekten kolay bir model ama güzel duruyor. Değişik duruyor. Hoşuma gitti benim. Bir zincir çekiyorum, en sona geliyorum. Toplam kutu sayısını da ben size söyleyeyim. Şimdi bakın, şuradaki üç zincir çektiğimiz kısmı saymazsak bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kutucuğumuz olmalı. Her köşede. Yani bu üç zincir çektiğimiz kısmı saymadığımızda arkadaşlar, orayı da sayarsanız tabii ki fazla olacak. Bir zincir çekiyorum. Bakın yine şu şekilde geçiyorum bir sonrakine. Aralarda bir zincir çekerek bir trabzan atlayarak ilerleyeceğim bir model. Örmesi keyifli. Güzel bir şey ortaya çıkıyor. Güzel oluyor. Bunda neler yapabilirsiniz arkadaşlar? Bu modelden dizüstü battaniyesi yapabilirsiniz. Bebe battaniyesi yapabilirsiniz. Kırlent yapabilirsiniz. Artık tercihinize kalmış. Hırkalarda motif olarak kullanabilirsiniz. Her şey olmaya müsait. Ama güzel her şey. Evet, bu şekilde geliyoruz. Sona geldik. Bir zincir daha çekiyorum. Şu ilk başlangıç yaptığım zincirin kısmın böyle hemen bir yerinden kaydırma yapıp onu bağlantısını yapıyorum. üç zincir çektim. Şimdi arkadaşlar bu aralarda bir zincir çektiğimiz için dolgusunda da bir tane trabzan yapıyoruz. Bir trabzan yaptım içerisine. Trabzanın üzerine bir tane daha yapıyorum. Geliyorum köşeye. Köşede artı ikimi yapıyorum. üç zincirimi çekiyorum. Yine artı iki yapacağım arkadaşlar. bir, iki. Şimdi trabzan üzerine batıyorum. E, boşluğun içerisine bir tane trabzan yapıyorum. Trabzan üzerine bir tane boşluk. Toplamda kaç tane o olacağını da hemen söyleyeyim size. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Toplamda on yedi tane olacak trabzanlarımız arkadaşlar. Köşedekiler de dahil. Ee, yani bu şekilde söylemiş olayım. Yeni başlayan arkadaşlarımız için özellikle. Tecrübeli olanlar zaten hızlıca yapıyordur eminim. Evet. Bu şekilde köşeye bir gelelim. Bakın.
Çok e, düzenli bir düzgün bir duruşu var. E, bilmiyorum, benim e, ilgimi çekti bu model. O yüzden beraberce örüyoruz. Köşeme geldim. üç zincirimi çektim. Yine bu şekilde ilerliyorum. Yine söylüyorum. Bakın köşede artı ikilerimizi yapıyoruz. Köşe şeklini, kare şeklini korumak için. Diğer yerlerde boşluklara birer tane trabzan, trabzanların üzerine mutlaka trabzan yapıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu sıra sonuna geleyim, görüşelim. Arkadaşlar sıra sonuna geldim. üç zincir çektiğimiz kısma kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Çok uzun kesmeniz gerektirecek bir şey yok. Zaten örerken onu kamufle edeceğiz. Şimdi krem rengime geçiyorum arkadaşlar. Ve bununla da bitireceğiz zaten. Ha, bu isterseniz arkadaşlar farklı renklerle e, modelinizi büyütmeye devam edebilirsiniz. Rengarenk. Mesela ben bundan kırlent yapacak olsaydım kesinlikle renk uyumunu sıraya koyar. Böyle ikili ikili büyütür. İstediğim e, kırlent büyüklüğüne erişene kadar devam ederdim. Yani kesinlikle güzel olurdu. Renklerinize e, uyum ayarı çektikten sonra harika bir şey ortaya çıkacaktır eminim. Şimdi köşeden yine başlıyorum. Yine aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan yine ipimi şöyle gezdirmek istiyorum. Kesiyorum. Dörde tamamladım. Arkadaşlar şuradan ipimi de keseyim. Şimdi hemen köşenin içerisine bir trabzan yaptım. üç zincirimi çektim. Aynı mantıkla ilerliyoruz. Şimdi tabii daha fazla olacak kutucuklarımız. Bir zincir çektim ve şuradaki ilk trabzanın üzerine hemen trabzanımı yaptım. Aralarda yine bir zincir, bir boş, bir tane trabzan atlıyoruz. Bir. Şimdi ka- kaç tane olduğunu saymış olacağım. bir, iki, üçteyim şu anda. üç bu. dört, beş, beş. Şöyle ipimi de gezdireyim. altı. Zincir çekmeyi unutmuşum galiba. altı. Bir zincir. yedi. Bir zincir daha. sekiz. Bir zincir daha. dokuz. Bir zincir daha çekiyorum ve köşemin içine batıyorum. on. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çekiyorum ve diğer köşeme geçiyorum. Arada yine bir zincir, yine bu şekilde. Aralarda birer tane atlıyoruz. Toplamda kaç tane olduğunu yine sayayım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane olacak arkadaşlar. on tane olması gerekiyor.
Ve biz bunu bu şekilde ilerletiyoruz. Bu sırada kafeslerimizi oluşturuyoruz. Üst sırada da kafesleri dolduruyoruz arkadaşlar. Bakın. Buna mesela bir sonraki sırayı yapacak olsam herhalde e, bu sefer de çok açık bir sarı kullanırdım. Sırayla gidecek olsam. Dördüncü bir renk olarak sonra araya yeşil girdirirdim arkadaşlar. Ama ben bu kadarla yetineceğim. Yani fikir vermesi açısından diyorum. Yeşil renk ve hareket katacaktır. Tavsiye ederim. O şekilde yapmanızı. Zıt renkleri kullanırsanız daha can alıcı olur ama bazen de kişiler pastel tonlarını çok tercih edebiliyor. Tamamen zevk meselesi, yakıştırma meselesi. Bazen bizim çok birbirine yakışmadığını düşündüğümüz bir renkler böyle bir modelde bir araya gelince diyorsunuz ki ne kadar harika bir uyum olmuş, ne kadar güzel olmuş. Gerçekten de çok farklı bir şey yani. Renklerin hepsi çok güzel. Şöyle. Son kıyımızdayız, sıramızdayız arkadaşlar. Son köşemizi de tamamlayıp üst doldurmasını yapacağız. Kenarına kenar sık iğnesi geçmedim. Çünkü bunları birbirine bağlarken zaten sık iğne ile motifleri birleştiriyoruz. O yüzden bunu yapma gereği duymuyorum şu anda. Hemen şuradan kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın kenarlarını gittim. Biraz topladı gibi üstünü yapınca düzelecek arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Her bir kutucuğun içerisine bir tane yapıyorduk. Köşelerde iki tane yapıyorduk. üç zincirimi çektim. Köşeye de yine bir, iki tane yapıyorum. Trabzan üzerine bir tane. Boşluğa bir e, trabzan, trabzan üzerine bir tane. Bu şekilde bu bir, bir köşeyi yapalım arkadaşlar. Sonrasını tamamlayıp gelelim. Bu şekilde ilerliyoruz. Evet. Bence renkler güzel uydu. Sarı açtı. Kremle de kahve çok yakışıyor. Krem gerçi her renge yakışıyor gibi. Tamamlayıcı bir renk gibi. Beyaz da öyle.
Evet, şimdi sona geliyorum. Burada köşeme geldim arkadaşlar. Şimdi hemen artırmamı yapıyorum. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Yine artırma yapıyorum. Bu sefer diğer köşe için artırmamı yaptım. Şöyle bir gösterelim bakalım nasıl olmuş. Şöyle bakın, her tarafı olduğunda daha da mükemmel olacak. Bu şekilde. Bitirelim gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar sıra sonuna geldim. Her zamanki gibi üç zincir yaptığımız kısmı kaydırma yapıyorum. İpimi kesiyorum ve hemen ipimizi şöyle aralarda gizliyoruz. Sökülmesini önlemek için şöyle aradan geçirdim. İpimi kestim. Çok tatlı oldu. Evet. Gördüğünüz gibi bu daha büyük tabii ki. Akrilik ipler biraz daha kalın oluyor. Çok şirin oldu ama çok güzel, ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle ortası dediğim gibi kafesli olan model daha önce görmemiştim, yapmamıştım. Çok da keyifli örülüyormuş. Size de tavsiye ediyorum tabii ki denemenizi. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, örgüyle kalın.